Hala daha yeni Karan'la görüştük ve bize...
Manvi! Neden hala Karan'ın adını anıyorsun?
Hala ben...
Manvi!
Karan senin oğlun olduğunu söyledi. O senin oğlun.
Bu saçmalığa nasıl inandın? Ona sormadın mı? Elinde bir kanıtı var mıymış?
Anne ben...
Sorduk anne. Karan kanıt istiyorsak gitmemiz gereken kişilerin büyük babamla halam olduğunu söyledi.
Seni hain! Sana o bebeğin asla karşımıza çıkmamasını söylemiştim. Bunu nasıl öğrendi he? Şivamini'nin oğlu olduğunu.
Senin hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Senin doğum esnasında öldüğünü söylediler.
Sana kavuştuğum için çok mutluyum anne.
Sen ne dedin?
Anne.
Candan Öte yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.